Sevgili öğrencilerim, bu videomda da size divan edebiyatında en çok geçen kavramlardan kalan kısmı işleyeceğim. Menakıpname, velilerin, tarikat büyüklerinin, şeyhlerin kerametlerini konu alan eserlere verilen addır. Bu eserlerde zaman, mekan, tarih bulunmaz. Menakıpname dediği aslında bir çeşit hikaye. Yani kişilerin hayat hikayelerini anlatıyor gibi. Kişilerin başından geçen efsanevi hikayeler gibi düşünün. Hani olağanüstülükler bizim Anadolu ağızlarında çok karşılaşırız biz genelde. Altay Aliterasyonu, bu ifadeyi birçok yerde görüyoruz. Ama ben hiçbir yerde açıklamasını görmüyorum. Hiçbir kitapta. Bir gün ÖSYM'nin bunu AYT'de soracağını düşünüyorum. Altay Aliterasyonu tanım olarak da verebilir. Böyle şey olarak da verebilir. Eski Türkçe metinlerde sıkça rastlanır. Mısra başı kafiye. Aslında bu ne biliyor musun? Kafiye normalde sonda biz arıyoruz ya. Bunu da kafiyeyi başta arıyor. Geldik surname. Daha önceki videolarımda anlatmıştım. Burada da başlık olarak verdim. Düğün sünnet törenine surname deniyor. 40 hadis, Hazreti Muhammed'in 40 hadisi ile bu hadislerin açıklamalarının yer aldığı eserlere 40 hadis denir. Kıyafetname, kişilerin dış görünüşlerinden ahlak ve karakter yapıları hakkında çıkarılan sonuçları anlatan eserlerdir. Mesela Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın kıyafetnamesinde kişilerin fiziki özelliklerine, giyinişinden, yüz hatlarından, konuşmasından, oturuşundan, kalkışından kişi hakkında tahlillerde bulunur. Kişi hakkında yargılarda bulunur. İşte bu tür eserlerin anlatıldığı kitap, bu tür olayların anlatıldığı ya da bu tür betimlemelerin yapıldığı kitaplar kıyafetname olarak adlandırılmaktadır. Marifetname yine bunun içinde bulunan bir kısımdır. Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın adlı eserinin Marifetname adlı eserinde yer alan bir bölüm kıyafetname bölümü önemlidir. Kıyafetname, yani Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın eserinde de Malatya'nın kızlarını şöyle tarifler. Yanakları kırmızı, burunları büyük olarak tarif etmiştir Malatya kızlarını. Boylarının da çok kısa olduğunu söylediği rivayet edilir Marifetname'de. Kıyafet, yani onların bir güzellik sembolü olduğu söylenir. O da işin esprisiydi. Üstünüze kimse alınmasın. Kısas-ı Enbiya, peygamberlerin hikayelerini anlatan yapıtlardır. İlk örneğini Rabguzi vermiştir. Kısasul Enbiya adlı eserinde. Enbiya nebi kökünden gelmektedir. Peygamberler anlamındadır. En güzellerini Ahmet Cevdet Paşa'nın Kısasül Enbiyası olduğu söylenir. Ben bunu sadece bir kaynakta gördüm. Onu da buraya yazdım. Bu pek doğru, en güzel, en kötü diye adlandırmak doğru değildir. Onu da sizlerle paylaşayım. Sevgili dostlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.